Ağzını açma, evet. Evet. Senin sıkıntı şurada değil mi?
Hı hı.
Şurada. Tamam, o zaman oraya yapacağız.
Yutma sakın ama sıkı.
Evet.
Sanki biraz. Zaten yapıştığımı hissedeceğim.
Isırdı mı? Aa.
Isırmadı, ben biliyorum ısırmadığını.
Ben de görüyorum.
Aa.
Dur.
Isırdı.
Aa.
Isırdı. Yok, geziyor.
Şimdi arıyor, arıyor, arıyor. Güzel. Yok, o tarafa, diğer.
Aa.
Sen hiç tedirgin olma, biz ısırtacağız onu, merak etme.
Sakin dur.
Gerekirse iğneyle deleceğiz gene
Yani inançlı dur, o hissediyormuş
Tabii.
ısırdı.
çünkü.
Yok, ağız içini genelde tutar.
Allah Allah.
Ağız içinde çok yumuşak, hızlı kan alacağı için.
Yumuşaktı ya, çabuk.
Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımızın şu elini bıraksın. Biriniz şöyle tam arkasına geçin. Heh, geç. Geç, ağzını aç şöyle.
Şöyle yapayım ben. Şöyle ya da şöyle iyi midir?
Heh. Heh. Olur. Bir tane de şöyle. Heh, şöyle tutarsan tam şuraya tuttururuz inşallah. Gel yavrum gel. Neredesin?
Kıvrıldı.
Heh. Arkadaşlar ağız içi uygulama zor bir uygulama tabii.
Evet.
Eklemde bu kadar zor değil. Evet.
Eklem.
Sülüklerin rengini.
Ha?
Evet.
Ben sülük ölür diye korkarım ya elimde.
Ama kadınlar siyah siyah oluyor.
Ben de. Çok yumuşak ya şimdi.
Teyze bak bu değil, görüyor musun?
Elimde ölür. Değil mi? Kahve gibi.
Tuttu.
Dur.
Yeşilimsi.
Dur.
Kahve gibi.
Yeşilimsi bak.
Tuttu bence de.
Hocam belgeler için bir 20-25 dakika
Sanki
Yani
beklersiniz
ayağıyla destek alıyor gibi.
ha?
Belgeler için beklersiniz 20 dakika.
Siyah siyah oluyor.
Murat bizim zaten